Çabalarıyla aranıyor ama yok. Yüzme bilen yok mu diye. Yüzme bilen var ama o çocuk akıntıya kapıldı gitti. Kim bilir nereye gitti. Yazık. Buyurun işte. Şurayı çevirseler çok mu zor ya? Çok mu zor? İnsanların yüzebileceği bir alan yapsalar, şurayı sahil gibi yapsalar, tel örgü yapsalar. Buraları yapmak çok mu zor ya? İnsanlar neden böyle ölüyor? Evet, bir can kurtaran daha şurada gelmeye çalışıyor ama can kurtaran ne yapabilir ki? O yelekten dibine bile dalamaz. Ailesi feryat figan ediyor orada, kadınlar orada. Çocuk. Bulundu mu? Sanki bulundu, evet. Evet, çocuğu buldular. Ve şu an çıkarıyorlar. Evet, bulundu. İnşallah yaşıyordur. Evet, bulundu. Çok şükür bulundu. Evet, şu an çıkarıyorlar. Bir kalabalık oldu ama boşu boşuna bir kalabalık, bir açılsalar. Evet, kişi çıkartıldı.